Çorum'da otomobille jipin çarpıştığı kazada altı kişi yaralandı. Kaza anı çevredeki bir güvenlik kamerasına yansıdı. Seyfettin K idaresindeki jiple Cemil F'nin kullandığı otomobil Ulukavak Mahallesi Söğütlüevler Caddesi ile Mahmutevler yirmi yedinci Sokak kesişiminde çarpıştı. Kazada sürücülerle otomobilde bulunan Zeynep F, Enes F, Sultan Ç ve Toprak Y yaralandı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılar sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.